Arkadaşlar merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Malum Ocak ayındayız. Ocak ayında çok arıcılıkla alakalı faaliyetlerimiz olmuyor. Daha çok aslında arıcılıkla alakalı diğer faaliyetlerimiz oluyor. Daha doğru bir anlatımla kovan temizlikleri gibi, boşta kovanların temizliği gibi, <coughs> petek hazırlama gibi, tel çekme gibi işlerimizle ilgileniyoruz. Tabii bunlardan tabii zamanda kalırsa ve güzel de bir zaman yakalarsak, mesela bugün gibi Giresun'da bakıyorum şöyle 14,5 derece gibi bir hava yakaladım. Bayağıdır da arılığa gidemiyoruz. Hava muhalefetinden dolayı yağmurlu, kötü, soğuk bir havaydı. Dün biraz açtı. Dün açtı tabii. Dün rahatsız etmedik. Tabii uzun süre içeride, sizin de malumunuz daha önce de paylaştığımız üzere, içeride uzun süre kalan, kapalı havada içeride kalan arılar havanlaştığı ilk günde pek rahatsız edilmeyi sevmiyorlar. Hırçın bir yapıları oluyor ve ihtiyaçlarını, tuvalet ihtiyaçlarını gidermek için genelde içerideki yaşlı arılar dışarı çıkıyorlar ve bu esnada da kendilerine bir zarar geleceğini düşündükleri için biraz daha saldırgan oluyorlar ve bu saldırganlık da kovanın, koloninin düzenini bozuyor. Şimdi dün dokunmadık özetle. Bugün şu an arıların yanına gidiyorum. O numune arımıza bakacağız. Durum nedir? Nasıl? Hayatta mı hatta? Çünkü bayağı bir uzun süre oldu ve sert bir hava oldu. Hayatta mı? Eğer herhangi bir sıkıntısı yoksa, rüzgar da esmiyor bugün, çıta da çekmeyi düşünüyorum. Bakalım, kontrol yapalım. Arılığa geçince nelerle karşılaşacağız? Hadi orada buluşmak üzere. Sevgili arkadaşlar, kıymetli dostlar. Evet, arılığa geldik şimdi. Bakalım durum nedir? Sizler de yeniden uzun bir aradan sonra kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle bir uçuş tahtasının önünü kontrol ettiğim zaman güzel bir çalışma görüyorum. Bir iki duman verdikten sonra fazla dumana da ihtiyacımız yok. Bunu tamamen bugün sadece içinde defne yaprağı olduğu için, lavanta yaprağı olduğu için kullanıyorum. Aslında çok da dumanlamaya ihtiyacımız olmayacak diye düşünüyorum. Hadi bismillah diyelim. Bir başlayalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bacaklarda polen de görüyorum bugün. Güzel de bir polen gelişte var. Şöyle biraz eğsek uçuşta elinde dahil edecek şekilde. Evet. Şöyle bir devam edelim bakalım neler var. Nelerle karşılaşacağız içeride.
Bayağı bir özledik, bayağı bir arıcılıkla alakalı sahadaki faaliyetlerimiz ara vermek zorunda kaldı ve bir müddet daha, kısa bir süre daha bu şekilde devam ettikten sonra artık esas faaliyetlerimiz başlıyor. Cemrelerin de düşüp havaların ısınmasıyla birlikte sanırım yoğun bir faaliyete başlayacağız. Sarıca arı göremedim, bilmiyorum sizin yörelerinize durum nedir, ne aşamadadır? Sarıcanın artık sonuna geldik diyebilir miyiz? Ben daha gerçi dün gördüm ama başka bir ortamda İnşallah sonuna gelmişizdir diyelim o zaman. Şimdi uzun süre bunu almadığımız zaman arkadaşlar kış aylarında tabii içinde bazı pislikler birikebiliyor. Ben onları temizlemenizi öneriyorum. Hava uygunluğunda fırsat bulduğunuzda mutlaka tabii bu temizliği yapın arkadaşlar. Kekimize bir bakalım ne aşamada. Yiyorlar mı, tüketiyorlar mı? Şöyle yakından göstereyim. Yavaştır arkadaşlar. Bu dönemde kek tüketimi yavaştır. Zaten içindeki arının da sayısı malum. Az olduğundan ötürü tüketim de az olur. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Yukarıda 1, 2, 3, 4 aralıkta arımız görünüyor. Bakalım durum nedir? Son çerçevemiz bu 6. çerçeve ve burada gayet güzel bacaklar. Polenli. Güzel bir çalışma var. Bu son çerçevemizin arkası. En son yüzü. Bir de ben şöyle yakından bakayım. Evet, gayet güzel yavru söküyorlar burada. Hani biraz son çerçevede ısının da, kuluçka ısısının da iyi olmasından dolayı tabii son çerçeveye de yavru atmışlar. Bu bir arıcı için bir miktar endişe oluştursa da aslında güzel bir durum. Tabii son çerçeveye kimse arı atmasını, yavru atmasını, yumurta atmasını bu dönemde istemez. Üşüyeceğini düşündüğünden dolayı. Bu da bir önceki çerçevemiz. Şöyle yakından bir kontrollerimi yapayım. Gayet durum güzel. Burada da yine polenler, ballar, sırlı ballarımız var. Sanki günlük de gördüğüm gibi ama emin olmadan net konuşmak istemiyorum. Bir çerçeve daha kontrol yapalım.
Şöyle çalışmayı özlemişler tabii. Yaşlı arı da olsalar. Evet, günlük seviyesinin en aşağı olduğu, en az olduğu dönemdeyiz. Kıymetli dostlar, bu dönemde günlük sayısı minimumdur kovanlarda. Şöyle bir inceleyelim bakalım. Evet, gayet güzel. Hiçbir sıkıntımız yok. Çıkan yavrular var. Onları çıkartıyorlar. Çıkanları temizliyorlar. Şöyle bir yerine bırakalım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ben dostlar. Buradaki daha az üzerinde arı olan çerçeveyi, bal olan çerçeveyi bunu en sona koyacağım. Neden? Çünkü burada arkadaşlar ben ne gördüm? Kapalı yavru gördüm. Kapalı yavru gördüğüm için de bu çerçeveyi şu anda önce şöyle bir en sona bir yerleştirelim. Evet. Şöyle bir de hafif bir dumana ihtiyacımız oldu. Bakın gördünüz mü? İyi ki de bugün yakmışız körüğümüzü. Etrafımıza da şöyle bir sıkalım. Sonuçta arılar çalışmayı özleyen, çalışmayı seven, bu dönemlerde de özleyen canlılar. Son bir kez daha bayağı bir özledik. O yüzden kontrollerimizi yapalım. Bir daha bakalım. Evet, inanması zor ama günlükleri görüyoruz. Şuralarda, ortalarda günlükler var. Yani bir arıcı bu dönemde Ocak ayında yurdun neresinde olursa olsun az miktarda bunu görüyorsa bu normaldir arkadaşlar. Yani tamamen kesebilir de. Günlük yumurtayı tamamen kesebilir de. Bu ananızın verimsiz olduğu anlamına gelmiyor. Eğer arıyı göremediyseniz de, ana arıyı göremediyseniz de acaba arım anasız mı kaldı anlamına da gelmiyor. Bir müddet onlara bir şans verip beklemek gerekiyor, görmek gerekiyor. Bir ipucu da arkadaşlar bu konuda aydınlanmamıza dahil, kanıtlanıp kanıtlanmadığını bilmiyorum fakat benim de inanmayı düşündüğüm, polen gelişi bu dönemde kovana varsa polen gelişi çalışmanın normal olduğunu gösterir derler. Çalışmanın var olduğunu gösterir derler. Ananın var olduğunu gösterir derler. O yüzden çok da sıkılmanıza, gerek yok diye düşünüyorum. Bu da bir aklımızın bir köşesinde dursun arkadaşlar. Evet, sarıca yok dedik ama sarıca var. Şimdi üzerini şöyle kapatıp da çalışmaya devam edelim. Aldığımız keki yerine koyalım. Burada mesai harcayan arkadaşlar var. Bunu da şöyle yine arıları ezmeden bırakalım. Şimdi bugün ve arkasında yarın öbür gün havanın da güzel olduğunu bildiğim için arkadaşlar ben küçük bir besleme yapacağım. Saatin de 12 civarı olduğunu düşünürsek Giresun'da şu anda. O yüzden bunu gün içinde tüketeceklerini düşünüyorum. Şöyle kenardan her zaman olduğu gibi 2'ye 1 kıvamında biraz da ön taraftan şuradan. Evet, sarıcayı görüyor musunuz? Nasıl dalıyor hemen. Onlar da aç sonuçta. Onlar da yani kendi yaşantılarını düşünüyorlar. Burada bir karmaşa var. Burada bir üstün çıkma çabası var. Birbirlerine üstünlük kurma mücadelesi var. İşte bu mücadelenin içerisinden ne kadar sağlam çıkabilirsek, ne kadar olumlu işler yapabilirsek kış aylarında, bahara da inşallah güzel çıkacağız. Güzel işler yapacağız. Ama gerçekten ben genel olarak şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu sarıca arı işi bizim sandığımızdan ülke genelinde başımıza biraz daha büyük işler açacak gibi geliyor bana. Çünkü yani yok olmadılar. Toprağın ısısı düşmedi arkadaşlar. Toprağın ısısı düşmeyince bunların yuvalarına, bunların kaya arılarında da yuvaları olur. Bunların toprağın içinde de yuvaları olur. Bu ısı düşmediği için kıymetli dostlar, bu sarıcı arılarımız maalesef yok olmadılar. Yok olmadıkları için de biraz sıkıntı yaşayacağız gibi geliyor. Şimdi tabii videoları çektikçe farklı farklı işler de başımıza geliyor. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi tabii uzun bir süre rahatsız etmedikten sonra bu arılarımızı böyle bir şey yaptık. Besleme yaptık. Şurayı biraz açalım da içeriye biraz kolay girsinler. İçeriye biraz kolay girsinler. Biz de dumanla biraz yardımcı olmaya çalışalım onlara.
Şöyle hatta ben sabit bırakayım bu kameramı. Hiç almama gerek de yokmuş. Sabit bir şekilde koyalım. Şöyle bir içeriye doğru yönlendirmeye çalışalım arkadaşlar. Bu yapılmış, denenmiş bir şey değil bu da. Dediğim gibi bu tamamen şu anda benim ağzını genişlettim ve bunları yaşlı arılarımızı, geneli yaşlı arılarımızı çoğunu içeri atmak için kendi başıma şu anda düşündüğüm bir şey. Faydalı da oluyor gibi değil mi? Sanki biraz daha dışarıdaki sayıyı azalttık. İçeride girdiler. Hadi birkaç tane daha artık içeriye atarsak kovan uçuş deliğini az önceki konumuna geri getireceğim. Ne dersiniz dostlar? Oldu mu? Bence oldu. Şöyle yapalım o zaman beraber. Yani ses gayet güzel. O kadar <laughs> güzel bir ses var ki bir arıcı için bunlar gerçekten mutluluk veren şeyler. Şöyle bir arının gireceği kadar bırakalım, test edelim bakalım giriş çıkış nasıl. Evet, giriş çıkış da güzel. Şu aparatı bir düzeltelim. Yani bu küçük anekdotlar arkadaşlar böyle sanki biraz size ya da bazı arıcılarımıza biraz fazla geliyor. Ya buna da ne gerek var bu kadar? Var arkadaşlar. Çok gerek var. Yani şöyle düşünün, arıcılık değil de farklı bir hangi mesleği yaparsanız yapın. İnsanın yaptığı işe özen göstermesi gerekmiyor mu? Ve o özeni gösterdiğin zaman yaptığın işler daha güzel, daha çekici bir hale gelmiyor mu? Geliyor. Ben de tam olarak onu düşünüyorum. Kıymetli dostlar. Esas işim bu değil. Ben bir sağlıkçıyım. Sağlık işi yapıyorum. Ve işimden arta kalan zamanlarda, tatillerde, izinli olduğum dönemlerde hafta sonunda arıcılık işi yapıyorum. Ama arıcılık işini yaparken de sağlık işini ne kadar güzel yapıyorsam arıcılığı da o denli öğrenip güzel yapmaya çalışıyorum. Ve bunu yaptığım zaman da inanın evime daha rahat gidiyorum. Daha huzurlu oluyorum. Aklım burada kalmıyor. Sadece nacizane bir önerim var. Bir işin hakkını vermeyecekseniz, vermeyi düşünmüyorsanız, kendime eğiliyorum diyorsanız o işe hiç bulaşmayın. Arıcılığa hiç bulaşmayın zaten. Çünkü yaşadığım tecrübelerden şunu da anladım arkadaşlar. Arıcılıkta en ufak yaptığınız bir hata, bir uygulama noksanlığı Yani o koloniyi çok geri dönülmesi zor bir yola sokuyor. Ve bu işler artık eskisi gibi değil. Çok da masraflı olmaya başladı. Yani bugün Mart ayının sonunda Nisan ayını görmüş bir arıyı almak isteseniz, 5 çıta bir arı alacağım deseniz mesela, öyle hani full kuluçkalık full de değil. 5 çıta bir arı alacağım deseniz ben zannetmiyorum ki 3'ten aşağı olacak. 3000 liradan aşağı olmaz. Full bir arı alayım deseniz 5000 lirayı bulacak. Belki 6000 lirayı bulacak. Bilmiyorum, şu an rakamları konuşmak için çok daha erken. O yüzden bu denli büyük rakamların olduğu bir yerde hata asla kabul edilemez. Arıcılığı, bu mesleği layıkıyla yapacağız. Ben hala öğreniyorum. Ben 7-8 yıl oldu bu işi aktif halde yapalı. Daha evveliyatı da var. Ama 7-8 yıldır hala öğrendiğim şeyler var. Rahmetli Muhsin Doğaroğlu. Ondan çok şey öğrendim. Hala videolarını YouTube'da da arar arar izlerim. Size de öneriyorum. Tekirdağ Malkara'daki Soner Güner hocam. Kendisine de selam olsun eğer izliyorsa. Ondan da çok şey öğrendim. Hala da öğreniyorum. Kendisi de Allah razı olsun. O da bize geri dönüşlerini zaman zaman yapıyorlar. Giresun'daki hocam Ahmet Görnez hocam. O da aynı şekilde. Yani ona da selam olsun. Bu işi öğrenirken seçtiğiniz bir kişi olsun. Ve mümkünse bu işin en azından yarısını öğrenene kadar arkadaşlar o kendinize önder gördüğünüz kişilerin öğütlerini, sözlerini ve yöntemlerini uygulayın. Daha sonrasında zaten geliştirme işine siz kendiniz gireceksiniz. Bugünlük bu kadar olsun. Bundan sonra zaten daha çok sık görüşeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.